Merhaba arkadaşlar, ben BROF Gamer'dan Can. Sizinle bugün TransFormice çekiyoruz. TransFormice bölüm kaç oluyor lan? Bölüm 4 mü oluyor? Aynen. Bölüm 4'ü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün size şu becerileri tanıtacağım. Bu becerileri tanıtacağım. Ruhani Lider. Bunu tanıtacağım arkadaşlar. Wow, devam ediyoruz. Ne oluyor lan, böyle uçuyoruz? Aha. Nasıl geçeceğiz lan burayı Canberk? Selam ver Canberk.
Merhaba arkadaşlar, ben Canberk. Art of Minecraft'ın üstünde. Can. Ters olduk.
Ben başaracağım. Ben başarılmak için yaratılmışım. Hadi. Hadi koçuma.
Can, sen tüm becerileri tanıtmadın mı?
Tanıtmadım.
Hı.
Şu en sondaki beceriyi tanıtmadım kanka. Onu da tanıtayım.
Adam pro. Hı.
Arkadaşlar şimdi şu bölümü bitireyim. Ben level kaç olmuşum bakıyorum. Becerilere geldik şimdi. Şu an daha kalan puanım yok. Büyük peynir. Peyniri %10 büyütür. Biz bunları tanıtmış mıydık lan? Ha yok, şunları tanıtmıştım.
Evet.
Şimdi şefin yemeği. Peynirinizin seçilen fareye verir. Yani diyelim ben peynir aldım. Canberk'e peynirimi vermek istiyorum. Öyle peyniri verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yok öyle değil.
Öyle olması lazım.
Peynir gücün oluyor, peynir uzatıyorsun. Öyle.
Tamam işte peynir başkasına veriyorsun. O da aynı. Can kurtaran bir fareyi canlandırır. Yani şamanlar bir fareyi canlandırıp o iskelete dönüyor. Kolay zafer. Herhangi bir fareyi doğrudan deliğe götüren bir bonus yaratır. Sadece farenin peyniri varsa iş görür, bir kez kullanılabilir. Yani demek istediği arkadaşlar. Ne oldu lan?
Oh, oha bağlı.
Arkadaşlar demek istediği diyelim. Şimdi Canberk peynir aldı girdi. O girdiği anda bende peynir varsa ben de onunla beraber girmiş oluyorum.
Hayır öyle değil.
Tamam sus, ben anlattığım gibi biliyorum.
Tamam. Doğru. Ha Can biz şu büyük peynirle ilgili yanlış bir şeyler söylemişiz ya, onu sana söyleyeyim. Düzelten mi?
Sus bir. Hız bonusu, ışınlayıcı, anti yer çekimi. Canberk bunları bize açıklar mısın?
Bakıyorum ben de.
Şunlar. İsimleri anti yer çekimi, ışınlayıcı, hız bonusu. Ondan üçünü açıklarsan sevinirim.
Hız bonusu, hani hız bonusu şey böyle bir tane elektrik yani ilerleyip çok daha hızlı koşmanı sağlayan bir şey veriyor. Böyle koyuyorsun, ona çarpınca hızlı koşuyorsun ama tekrar normal hızına geri dönüyorsun.
Ya evet.
Işınlayıcı. Böyle bak, böyle hani vardı ya rüzgar ısısındaki gibi bir şey ama şamansan normal fareleri kendinin yanına çeker. Hız anti yer çekimleri toplanan düşme hızını yavaşlatır. Yani bu pek de gereksiz bir şey yani. Bence almayın.
Tamam şimdi ben anti yer çekimi yani gereksiz. Işınlayıcı yani beni Canberk şaman o özelliği olsaydı beni kendi yanına çekebilirdi. Öbür özellik ise hız bonusu, farelerin hızını arttıran bir bonus yaratır. Yani diyelim bir nesneye çarptın, o nesneye çarptığın anda hızlanıyorsun. Arkadaşlar biz şu ana kadar şu an Sky Survival bölüm 5'e kadar çektik. Ama Transformice'yi yükleyeceğim. Duydun mu Canberk?
Duydum.
Transformice'yi yükleyeceğim. Şeylere Sky Survival yüklemeyeceğim.
Tamam.
Tamam neyse.
Zaten 5 tane çektik yani.
4 tane.
5.
Birinci bölümü sayma oğlum.
Tamam.
Ne oluyor oğlum, buralar kırılıyor ya hep.
Allah. Şuraya gel, şuraya mavi çizgi at yukarı doğru. Oğlum mavi işaret at, işaret. Gizemli işaret at.
He tamam doğru.
Adam gibi CRTL'ye bak. La oğlum yanıma gelsene. Ha doğru ya, sen rüzgar sesi.
Hadi başaracak, hadi kalktı Canberk gel.
Geliyorum. Sen de peynir al. Gel bize SP at. Oğlum sen çok az konuşuyorsun ha.
Kim?
Sessiz. Sen çok sessiz çocuk. Hı.
Ya oyun oynuyorum ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar kelimesi ağzıma takıldı ya. Bir de arkadaşlar arkadaşlar demeyeceğim.
Hı.
Çık şuradan. Tam aşağı doğru şey vuruyorum, çıkacaksın.
Kafam.
<laughs>
Girmeyeceğim, ne yapacağım? Ha, ne yapacağım yani? Oha, girmek istiyorum. <laughs> Gireyim mi, gireyim mi, gireyim mi, gireyim mi?
Gir hadi gir. Aç, gelecek şimdi geliyor. Tamam neyse Canberk, bu oyunda başka şu vanilya deniyor. Bootcamp diyor. Onlar nasıl oluyor? Şimdi dur bekle dur.
Vanilla şu an bizim oynadığımızın aynısı.
Şu bootcamp'de arkadaşlar diyelim canınız sıkıldı, adamlarla oynamak istemiyorsunuz. Botlarla oynayabiliyorsunuz yani. Mesela botlar bize top atan toplar var. Bizi trolleyen toplar var.
Can, yanlış söyledin.
Efendim.
O Buffalo oğlum, bootcamp şey ya, böyle herkes girdi böyle bootcamp, böyle 5 dakikalık süre var. Peynir almaya çalışıyorum ama çok zorlu.
O zaman ona girelim hadi.
Dur ben yaratayım mı?
De videoya bir şey oldu dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Beklenmedik bir hata oldu. Şeyde. Şu an devam ediyoruz. Alttan bir şey yazayım dedi Canberk en son. Sen o bot cam'i kur. Oynayalım. Başka burada Canberk şey var. Vanilla var. Defelande, Rigging, Survivor falan var. Onları da oynayalım, tamam mı? Ekleyeyim mi?
Ne tabi, ne yapacağız?
Şimdi Canberk şimdi biz botcam oynayacağız ya. Bu vanilla falan da mı oynanıyor? He?
Vanilla şu an oynadığımız.
Ha, vanilla şu an oynadığımız oluyor. Defelante. Tamam, Defelante'de gelecek bölümde açıklarsın, onu oynarız. Oynanıyorsa. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlardan ışınlan. Bootcamp böyle bir şey arkadaşlar. Bazı
Allah Allah, başaramadım.
Can sen beni görünmüyorsun.
Nasıl görünmüyorum?
Yazı var, fare yok.
<laughs>
Görünsene.
Biz bu tarafa nasıl atlayacağız?
Lan.
Yukarıya atlanmıyor.
İşte oğlum çok zor demedim mi ben sana?
Yani
Uğraşacağız 2 saat bununla artık. Ben ne yapayım?
ama yani hiç atlanmıyor yani. Öyle bir şey. Tamam çık öl, başka bölüme girelim. Öl sen de.
Süreye baksana be. Hiç azalmıyor.
O zaman aynı anda ölürsek azalır. Öldün sen de, ben de öleyim.
Ölmedim oğlum. Başka bootcamp açtım.
Aa, bu iyiye benziyor. Ölsene ben de gireyim.
Oğlum ben ölünce diye bir şey yok oğlum. Bu süre 5 dakika 6 dakika bir şey. Da şey yok yani. Bildiğin gibi değil. Bu vanilya gibi değil abi. Ölüyorsun yeniden doğuyorsun.
Oğlum ben niye şey olmuyor bana?
Ne?
Vurmuyor.
İlerlesene oğlum. İlerleyince vuruyor. Yeah. O. O.
Vurmuyor oğlum bana bu.
Ya oğlum ilerlesene diyorum. Sen beni sinir etmek için kral mısın?
Nereye ilerleyeyim, böyle mi?
Aa bak geri uçacaksın.
Ha.
Benim ölmem lazım. Oo.
<laughs> Zevkli bir şeymiş. Arkadaşlar eğer bizle oynamak istiyorsanız oynayabiliriz yani.
Ekleyin bizi.
Eklememize gerek yok. Yorum atabilirsiniz bu oyuna. Oyunu nereden çıktı lan? Neydi lan bir videoya? Neyse ben bugün saçmalıyorum.
<laughs>
Saat kaç olmuş? Gece gece video çekiyoruz.
Kafama düştü lan.
Şimdi oradan bir annem kalksa. Can sen ne yapıyorsun diyecek. Oğlum buradan
Yeni oda açtım, bu çok daha iyi.
ne, ben bir tane Deflante diye bir şeye gireceğim.
Oha.
Deflante.
Gel gel gel, ben kuruyorum.
Oo, Deflante'ye girsene bir. Canberk. Sen Deflante'yi kurmayı biliyor musun?
Kurdum, yanıma gel.
Deflante kurdun mu?
Evet gel.
Arkadaşlar bu Deflante'yi tanıtmayacağım.
Çünkü sen de bilmiyorsun.
Hayır, tanıtmasına tanıtırım. Daha bunu gelecek bölümde tanıtacağım.
Oğlum biliyor musun? Ne ki bu? Daha ilk defa oynuyorsun çünkü.
Sus. Biliyorum.
<laughs>
Ölsene ben de duyayım.
Ekran bende abi. Şimdi ekran sıra sıra değişiyor. Ben bak şimdi bende kanatlar var ya, benim ekranıma göre ilerliyoruz. Şimdi senin ekranına göre.
Oradan gidersem ölürüm. No. Öldüm.
Alttan da gidilebiliyor. Niye alttan gitmedi?
Ana öldüm.
<laughs>
Sen de ölsene. Acaba bu bölümde tanıtsam mı bunları ya?
Ölsene. Öl lan.
Öleceğim, bilerek öldüm.
Evet. Bu artı birleri toplamak çok önemliydi. Öyle hatırlıyorum ben.
Arkadaşlar tam 7 dakikamız kalmış. Dedim bir süreyi kontrol edeyim. 7 dakika sonra videoyu bitireceğim. Daha Canberk, ben ölmek üzereyim.
Ha.
Öldüm.
Allah rahmet. Hı.
Ölsene seni pislik.
Ben peynire çok yaklaştım bu rüyayı sonuna. <laughs> Aa, ben peyniri aldım.
Aynen.
Alamıyorum.
Alamadım. Aldı.
Dındır dındır.
No.
<laughs>
Ben de almadan bitirmeyeceğim.
Ay. <laughs>